Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Özge Gürel'den yeni paylaşım geldi. Güzel oyuncu Özge Gürel yeni fotosunu sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Güzel oyuncunun paylaşımı takipçileri tarafından çok beğenildi. Biz de sizler için güzel oyuncu Özge Gürel'in yeni karelerini sunuyoruz. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz arkadaşlar. Her an sizler için yeni magazin haberlerini sunmaktayım. Sizler de magazin haberleriyle yakından ilgileniyorsanız kanalıma abone olup ve videolarımı beğenmeniz yeterli. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeniden e, yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi seyirler.